Şimdi efendim konuşma sırası Doktor Yakup Şafak hocamızda. Doktor Yakup Şafak hocamız önceleri Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde, daha sonra Selçuk Üniversitesi'nde beraber çalışmaktan gurur ve onur duyduğumuz bir hocamız. Çalışmalarını genellikle son dönem hem mesnevi türünde ve son dönem Mevlevileri ve Mevlevilik adab ve erkan üzerine yoğunlaştırdı. Kendileri Veled Çelebi ve Çelebilik makamında geçen yıllar başlıklı tebliğini sunacaklar. Sayın hocam buyurun.
Sayın Başkan, kıymetli misafirler, bu anlamlı, orijinal ve ruhaniyetli toplantıyı düzenleyen değerli yöneticileri ben de kutluyor. Teşriflerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Tebliğimde önce Veled Çelebi'nin kısa hayat hikayesini sunacağım. Mehmet Bahaettin Veled Çelebi, Konya'da Mevlana soyundan bir ailenin kabiliyetli ve zeki bir çocuğu olarak dünyaya gelmiştir. Babası Mustafa Necip Çelebi, annesi Rabia Hanım'dır. Bir süre mahalle mektebine devam ettikten sonra Rüştiye'ye gider. Burada 2 yıllık öğreniminden sonra kendi isteğiyle medreseye geçer ve orada 6 yıldan fazla tahsil görür. Özel hocalardan da dersler alarak Arapça ve Farsçasını ilerletir. Meraklı ve zeki bir öğrenci olan Bahaettin, önemli ölçüde kendi kendini yetiştirmiş birisidir. Medrese tahsili esnasındaki boş zamanlarında Mevlevi dervişleri arasına karışıp mukabelelere, mesnevi derslerine ve sohbetlere katılır. Öte yandan Türk dili ve edebiyatına da merak duyan Mehmet Bahaettin genç yaşından itibaren şiir yazmaya başlar. Yaklaşık 10 yıllık tahsil hayatını annesinin ısrarıyla bitirerek 16 yaşındayken Konya Vilayeti Mektubi kalemine memur olarak girer. Bu sırada dönemin edebiyat sever idarecilerinden biri olan Memduh Paşa Konya valisidir. Ünlü şair Nazım Hikmet'in dedesi ve bir Mevlevi müntesibi olan şair Nazım Paşa da onun mektupçusudur. Veled Çelebi'nin mesleki ve edebi yönden yetişmesinde bu iki zatın önemli rolü olmuştur. Mehmet Bahaettin, Nazım Paşa'nın teşvikiyle 1867'den beri yayınlanmakta olan Konya Vilayet Gazetesi'nde yazılar yazar, tercümeler ve şiirler neşreder. Bir süre sonra genç yaşında gazetenin baş muharrirliğini üstlenir. Aynı yıl Rüştiye'de yazı ve Farsça dersleri vermeye başlar. 5-6 yıllık memuriyet hayatından sonra Konya'ya sığmayan ve bilgisini, görgüsünü daha fazla artırmak isteyen Veled Çelebi, 1889 yılında görevinden ayrılarak yerleşmek üzere İstanbul'a gider. İstanbul'a gelir. Orada Bahariye Mevlevihanesi Şeyhi Hüseyin Fahrettin Dede'ye intisap eder. Fahrettin Dede aracılığıyla 17 Eylül 1890'da Babıali'deki Matbuat-ı Dahiliye kalemine memur olarak girer ve kısa zamanda mesleğinde ilerler.
Diğer taraftan bazı okullarda Farsça, tarih, okuma dersleri de verir. Veled Çelebi, Ahmet Mithat Efendi, Muallim Naci, Necip Asım, Samih Rıfat, Faik Reşat gibi zamanın önde gelen ilim adamları ve edipleriyle dostluk kurar. Mevlevilik kültürüyle Fars dili ve edebiyatının yanı sıra Türk dili, lehçeleri ve edebiyatları ile ilgilenen Çelebi bu sahalarda birçok araştırma yapar, şiirler, makaleler ve eserler neşreder. Müellifin bu dönemde yayınladığı başlıca eserler Şerh-i Aşkname, Bedaiül Efkar, Leyla ile Mecnun, Muvazene, Rubaiyat Hazreti Mevlana, Muhakemetül Lügateyn, Letaifi Hace Nasreddin, Lisan-ı Farisi. Türk Dili adlı büyük lügati de esasen bu yıllardaki çalışmaların ürünüdür. 1908 yılında Yusuf Akçura, Necip Asım ve Veled Çelebi'nin önderliğinde Türk Cemiyeti kurulursa da bu teşebbüs kısa ömürlü olur ve yerini 1912'de kurulan Türk Ocağı'na terk eder. Diğer taraftan Hasirizade Sadi Dergahı'nın son şeyhi olup aynı zamanda Yenikapı Mevlevihanesi Şeyhi Osman Selahattin Dede'den hilafet almış olan Elif Efendi'den Mesnevihanlık icazeti ve Mevlevilik hilafeti almıştır. Meşrutiyetin ilanıyla birlikte resmi görevinden ayrılıp kalemiyle geçinmeye başlayan Çelebi, Galata Mevlevihanesi Şeyhliğine önce vekil, sonra da asil olarak tayin edilir. Bu sıralarda 2. Abdülhamid'in azlinden sonra yerine getirilen Sultan Reşat, o zamanki Mevlana Dergahı postnişini Abdülhalim Çelebi'yi bazı gerekçelerle azlederek yerine Veled Çelebi'yi tayin eder. Çelebi bu görevi ifa ettiği 9 yıl içerisinde Konya'da çeşitli hizmetlerde bulunur. Bu görevdeyken Birinci Dünya Savaşı çıkmış, Sultan Reşad'ın isteğiyle oluşturulan Mücahidin-i Mevleviye taburunun başında olduğu halde 1914'te Cemal Paşa komutasındaki 4. Ordu'ya katılmış ve 3 yıl kadar Şam'da kalmış, burada mesnevi okutmuş, 3 kez Medine'ye gitmiş, Şam ve Medine'de birçok alim ve mutasavvıfla tanışarak bazılarından ilmen istifade etmiştir. Türk ordusuna moral vermek ve askerin maneviyatını yükseltmekle görevli olan birlik Suriye bozgunundan sonra yurda dönmüştür. Veled Çelebi, İttihat ve Terakki Partisi'nin dağılıp Hürriyet ve İtilaf Fırkası'nın hakim bulunduğu 1919 yılında postnişinlik görevinden alınarak Şurayı Devlet azalığına seçilmiş, bu görevi isteksizce kabul eden Çelebi de Erenköy'deki evinde inzivaya çekilmiştir. 1921 yılında yakın arkadaşı Samih Rıfat gibi İstanbul'dan ayrılan Antalya üzerinden Ankara'ya gelen Veled Çelebi burada Maarif Vekaletince Ankara Lisesi Farsça öğretmenine tayin edilmiş, daha sonra da Telif ve Tercüme Encümeni'nde Ziya Gökalp'le beraber çalışmıştır. Veled Çelebi Ankara'ya yerleştikten sonra ailesini getirtmiş ve Atatürk'ün isteğiyle Çankaya'daki bağ evlerinde uzun zaman oturmuşlar. Sonra eşi Enise İzbudak ve kızı Devlet İzbudak ile Mithat Paşa Caddesi'nde satın aldıkları tek katlı bir eve taşınmışlardır. Bu yıllarda o 1923-39'da 4 dönem Kastamonu Milletvekili, 1939-43 yılında da bir dönem Yozgat Milletvekili olarak 20 yıl Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapmış ve yaşamının sonuna kadar da Türk Dil Kurumu'nda çalışmıştır. Necip Asım, Bursalı Mehmet Tahir, Şemsettin Sami Beyler gibi Türk dili ve tarihiyle ilgili çalışmalarıyla milliyetçiliğin gelişmesine ilmen hizmet eden ve birinci neslin açtığı çığırı devam ettiren ikinci nesle mensup olan Veled Çelebi, uzun yaşam boyunca pek çok edebi faaliyette bulunmuş, gerek Türk dili ve edebiyatıyla gerekse Mevlevilikle ilgili birçok değerli eseri kaleme almış, tercüme etmiş yahut gün ışığına çıkarmıştır. Feridun Nafiz Uzluk'un verdiği bilgiye göre Veled Çelebi 4 Mayıs 1953 Pazartesi salıya bağlayan gece ihtiyarlıktan dolayı 85 yaşında olduğu halde Ankara'da Yenişehir Olgunlar Sokağı'nda 6 numaralı apartmandaki dairesinde vefat etmiş. Ankara Asri Mezarlığı Aile Kabristanlığı kısmında 62. ada 70 parsele defnedilmiştir. Cenazesinde eski Cumhurbaşkanı İsmet İnönü, Reisi Cumhur Başyaveri, bazı edip ve şairler de katılmıştır. Veled Çelebi'nin müsveddeleri, bazı fotoğraf, mektup ve evrakları ile mecmua ve defterleri vefatından sonra kızı Devlet İzbudak tarafından hayatı boyunca Çelebi'ye büyük bir saygıyla bağlı bulunan ve kendisi de anne tarafından Çelebi olan Profesör Doktor Feridun Nafiz Uzluk'a verilmiştir. Feridun Nafiz Bey'in kütüphanesi Konya İl Halk Kütüphanesi Mevlana Dokümantasyon Merkezi'ne Veled Çelebi'den kalan evrak ve müsveddelerin de içinde bulunduğu doküman, defter, mektup vesaire Feridun Nafiz Bey'in ağabeyi Şahabettin Uzluk'un eşi Nimet Uzluk tarafından Selçuk Üniversitesi Selçuklu Araştırmalar Merkezi'ne bağışlanmıştır. Daha sonra bu değerli arşivin Mevlevilikle ilgili kısmı Selçuk Üniversitesi Mevlana Araştırma ve Uygulama Merkezi'nin uhdesine verilmiştir. Burada iki kişinin ismini şükranla anmak isterim. Bu arşivin korunmasında, tasnifinde birisi Profesör Haşim Karpuz, diğeri de Profesör Adnan Karaismailoğlu hocamızdır. Efendim şimdi başlığı malumunuz Veled Çelebi ve Çelebilik makamında geçen yıllar. Bu kısmını da özetleyerek arz etmek istiyorum. Çünkü araştırmacılar için asıl önemli olan kısım burası. Veled Çelebi'nin Hatıralarım adlı eserinde hayatının Çelebilik devresine ait olarak verdiği malumatı takip ederek bilhassa SÜMAM'daki, yani Mevlana Araştırma ve Uygulama Merkezi arşivden istifadeyle aşağıdaki hususlara değinmek istiyoruz. 1. Veled Çelebi, Mevlana Dergahı Postnişini Abdülhalim Çelebi'nin Padişah Sultan Reşad'ın rızası hilafına hareket edip çoğu zamanını İstanbul'da geçirdiği ve hakkında uygunsuz bazı söylentiler çıktığı için görevinden alındığını söylemektedir. Bu konuyla ilgili olarak Başbakanlık Osmanlı Arşivinde 1328 C17 tarihli 1621 nolu İrade-i Seniyye dosyasında 6 adet belge vardır.
Bunlar Konya'dan 18 Çelebi'nin mührünü taşıyan dilekçeyle Meşihat ve Evkaf dairelerinden Sadarete, Sadaretten Mabeyne yazılan yazılar ve Meclis-i Meşayih Reisliği'nin görüşünü havi yazıdır. Dilekçenin tarihi 18.6.1910'dur. Diğer yazılar da bu tarihe yakındır. Bu hususta matbu kaynaklar haricinde bilgi edinmek isteyenlerin söz konusu dosyayı da incelemeleri gerekir. 2. Veled Çelebi, Çelebilik dönemiyle ilgili olarak hatıralarında şöyle demektedir. 9 sene meşihat hizmetinde bulundum. Sultan Reşat gayet haluk, mütevazi, mültefit idi. Meşrutiyetin ilanı dolayısıyla idareyi tamamen vükelasına terk eylemişti. İstanbul'a geldiğimde beni bir iki defa davet eder, hediyeler ve atiyeler verirdi. Gördüğüm iltifatlar sonsuzdur. Buna rağmen bir nazır odacısı kadar benim işlerime yardımı dokunmamıştır. Kaç kere vakıf işleri için müracaat ettim, asla iradeleri yerine getirilmedi. Hatta Galata Tophanesi'nin evkaftan alacağı para ile dergahın tamiri için Nazır Hayri Efendi'ye birkaç defa söylediği halde bir netice çıkmadı. İttihat ve Terakki erkanı bana ayrıca fevkalade hürmet ederlerdi. Fakat onlar dergahların ihyasına taraftar değillerdi. Hangi teşebbüslere giriştim ise beni nişan ve madalyalarla taltif ederek işi nezakete boğuyorlardı. Bazı arzularım yerine getirilmediğinden istifa ettim. Bunun üzerine İstanbul'a davet olundum. Sultan Reşit beni istifadan men etti. Bu hususta ilave edebileceğimiz bir not, Veled Çelebi'nin Sümam'da Y97 numarasıyla kayıtlı mecmuasının 419. sayfasında bulunmaktadır. Diyor ki, bu bilgi orijinal. Fakir makam-ı muallaya posnişin olduğumda Muhibbi Can Sipar Mevlana Sultan Reşad Efendimiz merhum kendi kise-i hümayunlarından Kubbe-i Hadra'nın bütün çinilerini müceddeden tamir buyurdular. Herhalde anlaşılıyor değil mi efendim? Fakat Çinici Hafız Muhibbi Mevlana görünerek belki kendisi de Çinici Ermenilere aldanarak Çinileri hakkıyla pişirmemiş ve az zamanda Çinilerin bazı yerleri dökülmüştür. Tarihi tamir sene 1327 yani 1911. 3. Veled Çelebi, Mevlana dergahındaki hizmetleri ve icraatı ile ilgili olarak mezkür eserin 53-54. sayfalarında şöyle söylemektedir. Konya'da makam Mevlana hizmetine tayin olunduğumdan itibaren 5 sene kadar dergaha bitişik bir evi kiralayıp dergaha kapı açtım. Gece ve gündüz dergahtaydım. Eski eserleri dikkatle gözden geçirdim. Sultan Ulema ve Hazreti Mevlana ile Sultan Veled ve hulefasının sandukalarını, mezar taşlarını okudum. Diğer kitabelerle beraber mecmualarıma yazdım. Konya içinde bulunan bütün asar-ı atikayı, kütüphaneleri tetebbu ettim.
Makamda bulunduğum sıralarda meşihat, imamet, mesnevihanlık, müderrislik hep uhdemdeydi. Ondan dolayı hasılattan 5'te 1 alıyordum. Dergâh-ı Şerif'te, mescitte Mesnevi Şerif ile Minhacı Şerif okuturdum. Yine Karatay Medresesi'nde talebe-i uluma Farisi lisanını öğretirdim. Çelebilik zamanında beni üzen mesele Çelebilerin bana hücumu idi. Bunun sebebi de köy taksimi yapılıp hasılatı çok köye girmek, fazla buğday elde etmekti. Ben de buna razı olmuyordum. Hasılatın fazlasını dergaha alıp dervişlerin iaşesine sarf etmek istiyorum. Yani Celaliye Vakfı'na bağlanmış köyler var. Onlardan buğday hasılatından öşür alınıyor. Yani o gelirden bahsediliyor. Veled Çelebi bazı notlarında kitaplar arasına fazlaca dalıp Çelebilik makamını temsil görevini ihmal ettiği ve pasif kaldığı yönünde eleştiriler aldığını bizzat kendisi bu mecmualarında ifade etmektedir. Onun bu yıllarda ifa ettiği önemli hizmetlerden birisi 1912 yılında Konya Valisi Hüsnü Bey tarafından hazırlattırılan Büyük Salname'nin telifinde görev alması ve Menakıb Hazreti Mevlana'yı yazmasıdır. Kapsamlı bir çalışma olduğu anlaşılan bu salnamenin basımı Birinci Dünya Savaşı yıllarına rast geldiğinden maalesef tamamlanamamıştır. Menakıbname eserin 748-826. sayfalar arasındadır. Veled Çelebi tarafından tavsiye edilmiş bir nüshası Uzluk arşivinde bulunmaktadır. Aynı eserin genişletilmiş ve Üsküdar Mevlevihanesi son şeyhi Ahmet Remzi Dede'nin tahsiyinden geçmiş iki ciltlik yazma nüshası da Sümam'dadır. Bir diğer hizmeti Mesnevi metninin bir tür tenkitli neşrinin hazırlanması girişimidir. Bu esere ait olduğunu kuvvetle tahmin ettiğimiz iki matbu fasikül Uzluk arşivinde bulunmaktadır. Eserin mukaddimesi Veled Çelebi'nin Y86 nolu defterinde mevcuttur. Bu da pek bilinmeyen bir neşir. Yarım kalmış bir faaliyet. Üçüncü zikredeceğimiz önemli çalışma Evladu Ahfad-ı Mevlana silsilesi üzerine yaptığı tetkiklerdir. Bilindiği üzere bazı kimseler tarafından Veled Çelebi'nin zükür değil İnas Çelebi olduğu iddia edilmişti. Babadan babaya veya erkekten erkeğe Hazreti Mevlana'ya ulaşan Çelebilere zükür, silsilesine hanım karışmış olan Çelebilere inas tabir olunur. Mevlana dergahı postnişinliğine zükür Çelebi atanır. Huzuru pire de zükür Çelebiler defnedilirdi. Zükür veya inas Çelebi olduğunu ispat edenler Celaliye Vakfı'ndan pay alırlardı.
Ben Deniz Sümam'da bulunan bu listelerin önemli bir kısmını inceledim ve halen üzerinde çalışmaktayım. Veled Çelebi'nin evladı zükürdan olduğu bu çalışmalardan açıkça anlaşılmaktadır. Fakat bu hususta onu doğrulayan en önemli kayıtlardan biri Mevlana Dergahı 24. Postnişini Said Hemdem Çelebi'ye aittir. Bu önemli kayıt Çelebi Cönkü Y97 sayfa 405'te Veled Çelebi hattıyla mevcuttur. Veled Çelebi'nin babaannesi Ayşe Hanım Said Hemdem Çelebi'nin hemşiresidir. Bu notlardan Veled Çelebi'nin anne tarafından da Mevlana soyundan olduğu anlaşılmaktadır. 4. Bilindiği üzere Veled Çelebi'nin makamda bulunduğu yıllarda vuku bulan en önemli hadiselerden biri Mevlevi taburu teşkiliydi. Tabur daha sonra alaya çevrilmişti. Bu hususta Veled Çelebi hatıralarında bahsediyor. Ben bu mecmualarından ve diğer kaynaklardan bir kronoloji de oluşturdum. Bu da yayınlandığında araştırmacıların hizmetine, yani Şam'da, Medine'de, Halep'te geçirdiği zamanları anlatıyor. Bu noktada bir hususa temas etmekte fayda görüyorum. Tabii bağlantımız kesildi. Şu, 1.6.1919 Veled Çelebi'nin Mevlana Dergahı postnişinliğinden azli. 1 Haziran 1919. Şimdi bu noktada bir şey söylemem gerekiyor, bilhassa araştırmacılara. Abdülbaki Gölpınarlı, Mevlana'dan sonra Mevlevilik adlı eserinde Mevlana Dergahı son postnişinleri hakkında şu bilgiyi vermektedir. Abdülalim Çelebi ikinci tayininde, yani 1919'da Veled Çelebi yerine Çelebilik makamında bir yıl kadar kalmış, 1920'de makama Amil Çelebi tayin edilmiş, ölümü üzerine üçüncü defa yine Abdülalim Çelebi Mevlana postuna oturmuş, 1925'te tekrar azledilmiş, yerine ikinci defa Veled Çelebi tayin edilmiş, tekkeler bu zatın zamanında kapanmıştır. Yani Veled Çelebi zamanında. Gölpınarlı Mevlana dergahında sonuncu postnişin olarak Veled Çelebi'yi göstermektedir. Halbuki Veled Çelebi hatıralarında açıkça son postnişin Abdülalim Çelebi'ydi demektedir. İtiraf etmeliyim ki birçok araştırmacı gibi bizim de Gölpınarlı'nın verdiği bu bilgiyi kullandığımız oldu. Fakat ben Veled Çelebi'nin bu kaydını gördükten sonra inceleyebildiğim belgelerde merhum Gölpınarlı'yı teyit eden bir bilgiye rastlamadım. Aksine hepsinde de son postnişin Abdülalim Çelebi görünmektedir. Abdülalim Çelebi'nin en yakınları da Mevlana Dergahı son postnişini Abdülalim Çelebi idi demektedirler. Bu hususta bilgi sahibi olanların bizleri aydınlatmasını rica ediyorum.
Son olarak Veled Çelebi'nin ailesi ve çocuklarıyla ilgili bilgileri tebliğimiz yayınlandığında görebilirsiniz. Burada da önemli olan hadise ayrıntılar olması. Mesela Çelebi'nin bilinen 4 çocuğu var. Halbuki 4 tane de küçük küçük yaşta vefat etmiş var. Bu kayıtlarda, defterlerde bunlar çıkıyor. Evet, aruzla ve heceyle şiirler yazmış olan ve daha ziyade klasik edebiyat geleneğine bağlı kalmış bulunan Veled Çelebi'nin birkaç beytiyle tebliğimizi bitirelim. Birinci okuyacağım, Sultan Reşat Konya'ya ziyarete yolladığı heyetle kutular içinde şeker göndermiş. Bu olay münasebetiyle söylediği dörtlük. Şeker ihsan buyurmuş padişahım, bozulmasın ilahi ağzı tadı. Naimi afiyetle şad-ı kâmet, Selatin serveri Sultan Reşad'ı. Bu beyitte trenin Konya'ya ilk gelişinde göründü çeşmime kuyi nigarımın eseri, tekerleğin öpeyim durdurun şimendiferi. Son olarak Elif Efendi'den icazet aldığında bu şiiri söylemiş. Geçtim hevesatı dünyeviden, zevk aldım umuru uhreviden. Ya Rab beni bir nefes ayırma, Kur'an-ı hadis-ü mesneviden. Saygılarımla.
Yakup Şafak hocamıza iki kez teşekkür ediyoruz. Hem sunmuş olduğu tebliğinden hem yapmış olduğu 3 dakikalık fedakarlıktan, daha az konuşmasından dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Tabii ki makamın son postnişini konusundaki gerek Abdülbaki Gölpınarlı'nın Mevlana'dan sonraki Mevlevilik eserinde bahsettiği üzere kendilerinin buyurduğu ve de eğer bu konuda bir malumat sahibi olan varsa bizi aydınlatsın diye yaptığı çağrıya, ki salonumuzda tabii ki burada Abdülbaki Gölpınarlı merhumun, Allah rahmet eylesin, oğlu burada. Baki Baykara hocamız burada, o döneme yakın isimler. Esin Çelebi Hanımefendi burada. Bilmiyorum, söz almak isterler mi? Kısa bir cümle, birkaç cümle bu eserle alakalı. Eğer Baki Hocam, bir sonraki oturumda siz burada olacaksınız. Ben oturum başkanı olarak eğer lütfederseniz aydınlanmış oluruz.
Benim bildiğim bu konuda çok fazla bir şey yok. Söyledikleri doğrudur. Gölpınarlı çok eser yazmıştır. İçinde benim bildiğim hata da vardır.
Evet.
Yani bu da mümkündür tabii.
Adam kusuru olmaz diyelim.
Yani kapsamlı bir eser. Tabii ki merhum Abdülbaki Gölpınarlı gerçekten biz fakir, naçiz, hatta çömez Mevlana araştırmacılarına gerçekten çok büyük eserler bırakmış, tercümeler bırakmış.
Evet.
Bu kadar yoğun çalışmanın içerisinde mutlaka ufak tefek bazı şeyler olması muhtemeldir diye düşünüyorum. Esin Çelebi Hanımefendi galiba bu konuda bir şey nakledecek.
Evet, müsaade ederseniz bir iki söz söylemek isterim. Zaten benim konuşmamda da bu mevzu vardı. O kitapta bir yerde bahsettiğiniz gibi geçiyor, bir başka yerde Abdülhalim Çelebi'nin son makam Çelebisi olduğu zikrediliyor. Yüksel abimin de Abdülbaki Hoca'nın oğlunun da bulunduğu bir toplantıda, bir sohbette bizim evimizde babam Abdülbaki Hoca'ya bu mevzuyla ilgili bu mevzuyu açtı daha doğrusu ve dedi ki hocam bir de benden dinlemenizi isterim ve Abdülhalim Çelebi'nin son Konya makam Çelebisi oldu. Daha sonrasında işte burada sözlerimde bahsettiğim gibi oğlunu Suriye'ye gönderdiği ve daha sonra oğlu Bakır Çelebi'nin diğer şeyh efendilerin de onayıyla makam çelebisi seçildiği, daha sonrasında da babasının vefatı sonrasında da kendisinin makam çelebisi seçildiği. Bunları konuştular. Mutlaka Yüksel abim de hatırlar mevzuyu. Hocam bugün gibi gözümün önünde beyaz sakalı titreyerek, gözlerinden boncuk boncuk yaşlar akarak, Çelebim müsaade edin ben bu hatayı bir sonraki baskıda düzelteyim dedi. Hocam tabii o günün şartları bugünün şartları değil. Bilgiye çok kolay ulaşılamıyor. Neticede yaptığı araştırmalardan çıkarttığı bir şeylerdi. Bazı yerlere mektup yazdı. O aldığı mektupların cevabına göre bunu hazırladığını söylemişti. Ve bir sonraki şeyde baskıda düzelteceğini söyledi. Ancak ömrü yetmedi buna. Bizlere düşen de o günün şahitleri olarak mümkün olduğunca ortaya belgeyi koyup, yani yaşadığımız, çünkü bunu başka türlü anlatamam, ispat edemem, ancak yaşadım, ben de yaşadım, Yüksel abiyle beraberdi, yaşadık. Yani bu bana göre yanlış bir bilgi alımıydı. Ama kitapta dikkat ederseniz mutlaka biliyorsunuz, farkındasınız. Bir yerde öyle geçiyor ama daha sonraki yerlerde Abdülhalim Çelebi'nin son makam Çelebisi olduğu da geçiyor.
Efendim teşekkür ederim. Yalnız Abdülbaki Bey, hem biz ona şükran borçluyuz yaptığı çalışmalardan dolayı, hem de öyle duyumlarla o tarihte hareket edecek birisi değil.
Estağfurullah. Çok.
Çünkü 1946'da hatıralar yayınlanıyor. Halbuki Mevlana sonra Mevlevi 1953. Yani Veled Çelebi beş vakit görüştüğü birisi, uzağında birisi değil. Yani acaba benim şeyim burada talep ettiğim bilgi, acaba hangi duyumu aldı veya hangi sözünden, kitabından, eserinden esinlendi de o kanaate gitti? Yani bu beraber yaşıyorlar. Yani herhangi uzakta ölmüş, erişemediği birisi de söz konusu değil. Ondan dolayı böyle söyledim yani.
Yani Abdülbaki Hoca zaten çocuk yaşta malum.
Tabii.
Onun için resimleri de var hatta malumunuz. Ama ben yaşadığımı anlattım. Daha fazlasını bilemem.
Teşekkür ediyoruz efendim. Tabii ki bunlar bilim adamlarının uğraşması gereken ve uğraşacağı şeyler, kal ilmiyle ilgili şeyler. Biz bu sempozyumumuzda tabii ki kal ilmi de var ama daha çok hal ilmine biraz daha önem verdik diyelim. Ama Yakup Şafak hocamın
Siz beni davet ederken yarısı kal, yarısı hal olsun demiştiniz.
eyvallah, <laughs> her ikisinde eyvallah. Yakup hocamın tabii ki bu konudaki hassasiyeti önemli gerçekten. Biz çalışırız, Yakup hocam çalışır. Abdülbaki Gölpınarlı konusunda Profesör Doktor Adnan Karaismailoğlu hocam zaten yarın tebliğ sunacaklar. Eğer lütuf buyururlarsa yarın bu konu üzerine de bir değerlendirme yapabilir. Efendim şimdi çok fazla geciktirdik. Çok çok özür diliyoruz.